Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte çok önemli bir duyurum var size. Artık ben bunu kaydettim. Videoyu kaydettim ama olmamış. Tabii her zamanki gibi. Bugün duyuru yapacağız. Ekrandan, fotoğraftan gördüğünüz gibi. Video kısa bir video olacak. Ama yani elimden geldiğince bu videodan sonra video atmaya çalışacağım kesinlikle. Videoları aksatmamaya çalışacağım. Hatta şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Bir hafta boyunca video atabilirim. Yani her gün video atabilirim. Hatta bir günde bazen iki kez gelebilir. Ertesi gün video gelmeyebilir. O da belli değil. Ve ismim değişecek çünkü piyasada çok fazla DG var ve bizim ismimiz öne çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Ve ismi Egoş ya da Egoş 1200 yapmayı düşünüyorum. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın demeden önce bu şey yani kameraya geçebiliriz. Onu size söyleyeyim de yani. Kameraya geçebiliriz. Çünkü yeni video fikirleri var aklımda. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.